Arkadaşlar Rossmann'a geldim şimdi. Yolumun üzerindeydi, geçerken uğrayayım dedim. Şöyle sizin için de kısaca bir tur yapacağım. Eğer kızmazlarsa tabii. Şöyle ampuller 5 euro. Burada böyle çeşitli şeyler var. Şu kıyafet şeyleri 2 euro. Ne demek? Çamaşır yıkama şeyi. Böyle yine mumlar var. 2,5 euro. Yani yaklaşık 25 lira mı yapıyor? Böyle süs eşyaları var yine. Şöyle fiyatları görün diye çekiyorum bunları da. Merak edenler olursa şöyle plastik kaplar var. Böyle çok bağırmamaya çalışıyorum. Sesim çok şey olmasın diye. Şurada kek kalıpları var böyle. 2 euro. Böyle peçeteler falan filan. Çok tatlı. Burada yine böyle çaylar var ve bin bir renk çay yani. Hani çok çeşitli çaylar var. Aa, kupalar var şurada da, çok güzel. Tam bir kupa anahtarı. Termoslar ne kadarmış? 8 euro var. 10 euroya var. 8 euro herhalde sanıyorum en uygunu. En altta yine 7 euroya var gibi gibi gibi. Burada yine böyle kış çayımsı bir şeyler var sanırım. Kış çayı. Böyle anlıyorum. Burada evcil hayvanlar için şeyler var. Şöyle çekeyim. Çok bilmediğim için fiyatları sizin için karşılaştıramayacağım ama siz kendiniz durdurup karşılaştırabilirsiniz tabii ki. Ve şöyle. Ben çok anlamadığım için şöyle çekiyorum ama hiçbir fikrim yok yani. Ne bileyim mesela şu yaş mama mı? Mesela. Gibi gibi gibi. Şunlar ne? Hiç fikrim yok.
Neyse, bu bölüm biraz bana göre değil. En iyisi ben buradan geçeyim. Şöyle alüminyum folyolar, çöp poşetleri vesaire. Şöyle çekeyim şöyle. Çok alakasız. Havlu kağıdının 3 tanesi 2,5 liraymış mesela. Euro 10 küsür falan şu an. 10, 12, 10, 22 o sularda geziyor genelde. Ona göre kuru hesaplayın yani. Şeyden çarpın. TLC'sinden fiyatını bulun. Şunlar çok tatlı gözüküyor, kış çayları. Sonra burada böyle küçük deterjanlar var. Yine 4,85 fiyatı bunun. Persil var 5,25. Kahveler var. Şöyle çekeyim yine siz. Sesim çok çıkmıyor olabilir. Siz onu şey yapın. Görüntüden anlayın. Çok bağırmamaya çalışıyorum. Boş olduğu için şu an mağaza. Ondan ötürü bu şekilde şey yapmayı idare ediyorum. Yine şöyle deterjanlar. Sanırım bunlar da bir şey deterjan. Koku. Oda kokusu. Falan filan. Şöyle Verneller 1,65 Fiyatları diyerek geçiyorum. Burada ne var? Çikolata. 1,79'muş. Bu çikolatanın fiyatı da. Yani herhalde uygun. Buraya göre uygun da bize göre siz çarpın bölün. Aa, burada şekerler var. Şu tam mesela babama göre. Şu da tam babama göre. Giderken bunlardan böyle stok. Naneli şekeri çok seviyoruz zaten. Şu Ebru'ya göre olabilir. Yok, bu da babama göre. Bu da kuşburnulu. 1,49'muş bunun fiyatı da. Sonra burada da böyle vitaminler bir şeyler bir şeyler var. Bayağı büyük bu Rossmann. Yani gördüğüm en büyük Rossmann olabilir sanırım. Şurada şöyle yakılar var. Bu da böyle. Babamın çok tercih edeceği bir şey. 3,25'miş. Aa, takvimler çıkmış. 2022 geliyor tabii. Bayağı mantıklı yani. Bir tuvalet kağıdının fiyatını göstereyim. Şu tuvalet kağıdı 5,39, 2,85. Sonra ipler. Anneme göre ipler buldum burada şimdi. 1,29 en alttakiler. Üsttekiler 3,49 diye devam ediyor.
Burada kırtasiye reyonu var. Aa, çok tatlısınız siz. Şimdi mesela Ebru için boya bakabilirim. Mesela Faber-Castell'lerin 12'lisi 6.99. Yani 70 lira mı yapıyor? Düz hesap. Aynen 70 gibi bir şey yapıyor. Üsttekiler şunlar 2.99. O da 30 gibi bir şey yapıyor sanırım. Bu kadar. Bu kadar hesaplayabildim sizin için. Aa, bunlar güzel mesela bak. Bunlardan Ebru'ya alabilirim. Dönüşte. Bunlar çok Ebruluk. Bunlar çok Ebruluk. Böyle. Bu kadar yeter burada şimdi. Kremleri var şimdi. Türkiye'ye göre siz yine şey yapın. Hesaplayın. Nivea'lar 7.45, 8.95 gibi fiyatları. Burada daha uygun fiyatlılar var sanırım. Yine saç boyaları. Türkiye'deki fiyatlarını da bilmiyorum gerçi. Şu an yine karşılaştıramayacağım ama. Şöyle, şöyle, şöyle sizin için hızlıca geçiyorum. Burada şampuanlar var. Mesela Pantene. Pantene 4.55. Altta küçüğü var 2.95. Yani Türkiye'ye göre tabii pahalı. Bayağı pahalı Türkiye'ye göre. O yüzden çok mantıklı değil burada şampuanını buradan almak. Tabii getirmek de zor ama yine de. Mesela Rimel. Çok fazla gördüğünüz Essence bu rimeli 2.75. Burada maskeler var. Şöyle maske fiyatları. Bakın 50 sante bile maske var. Benim kullandığım yüz temizleyici. 3.45, ben 17-18'e falan alıyorum Türkiye'de. Burada 35 lira. Kurla çarpınca. Şu Garnier'in maskeleri yine 1.85. Şöyle.
Arkadaşlar CD, DVD bölümüne bakın. Asla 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 şaşırdım. Komik. Şurada bir Sherlock Holmes vardı. Ya Sherlock Holmes.
Burada böyle dergiler var. Lifestyle, yemek, spor. Şurada şöyle bir kitap bölümü var. Sanıyorum çok satanlar falan bunlar. Bakın piller var burada. Pil fiyatları önemli. Şu 99 cent. Şurada var tamam 7.49. Duracell 7.99. 9.99. Ah, maske. 10 tane maske 3.99. Gördüğünüz gibi maske fiyatları. Şurada da var. Kaçlı bu? 20'lisi 20 euro. 25 tanesi 10 euro. Şurada test kitleri var. 1.15. FFTP2'ler bunlar. FP2'ler, TPS. Sabun var. Buradan bir sabun alabilirim aslında kendime. Sabun alacağım, kaç gündür unutuyorum. Bakın Sebamed'lerin fiyatı. Şu diş fırçalarını merak edenlere. İnsanları rahatsız etmemek için bağırmıyorum. Yani o yüzden sesim çok çıkmıyor olabilir. Bağıra bağıra yayın <laughs> yapmak çok saçma yani. Akşam akşam herkes işten çıkmış zaten. Arkadaşlar şu Oral-B 150 euro, yani 1500 lira falan gibi düşünün. Bayağı tatlı. Bayağı tatlı fiyatlar. Diğer diş fırçaları o kadar değil tabi. Onlar da tatlı. Bunun dışında Sensodyne'lere bakabiliriz. 5.45, 4.45. Şurada 2.75'e var. Parodontax var. Oral-B var. Diğerlerini asla tanımıyorum. Şurada Listerine'ler var. Şöyle fiyatları 4.75. Hala.
Arkadaşlar emziklere bakın, çok tatlı değiller mi? Yani Türkiye'de hiç emzik bakmadım gerçi ama yine de buradakiler çok böyle şekerler. Biberonlar da öyle bakın. Fiyatları siz karşılaştırın. Yanına bir sıfır koyacaksınız. Ortalama bir fiyat için. Burada Philips'in bir biberonu var. Yani belki önemli bir şeydir. Sonra çocuk bezlerine gidiyorum. Bakın Nestle'nin falan maması var burada. Sonra şöyle size çocuk bezleri. Şöyle çocuk bezi fiyatı. Buyurun. Ama asla ne olduğunu bilmediğim için bana bir bilinmezlik yani şu an bunlar. Şu mamalarda böyle fiyatları. Mama mı oluyor, ek gıda mı oluyor, ne oluyor bunlar? Neyse. Böyle Almanya Münster'deki Rossmann turumuzu çok karışık çektim ama inanın bağırarak konuşmamak için biraz da kaçak dövüşerek çektiğim için bu şekilde. Arkadaşlar şimdi Rossmann'dan çıktım. İçeride bir şeyler çekmeye çalıştım. Yani başarılı olabildim mi bilmiyorum ama çekmeye çalıştım sizin için bir şeyler. İzlersiniz. Ben şimdi kahveye gidiyorum. Görüşürüz.